Önemli olan hep derler ki erkek mutluyken, yani hatta bazı iletişim danışmanları şu örneği veriyor.
Evet efendim.
Diyor ki karnın tokken yemek yiyebilir misin? Düşünüyorsun. Yok, karnım tokken ne getirirlerse getirsinler hiçbir şey yiyemem.
Evet.
Adam evinde mutluyken seni aldatır mı diyor. Aldatmaz diyorsun. Ama bakıyorsun koca böyle çok mutlu bir tablo çiziyor.
Evet. Evet.
Hatta karısının her istediğini yapıyor. Diyorsun ki sen de benim kocam asla yapmaz.
Evet.
Abi bakıyorsun ki adamın çocuğu çıkmış. Yani ileri seviyede, yani kadıncağız anlamamış bile.
Sıtmaz.
Ya sen buna katılıyor musun?
Evet.
Evlilikte bir erkek mutluysa gerçekten aldatmaz mı?
Evlilikte bir erkek mutluysa aldatma ihtimali sevgili Nur Viral çok aşağıya iner. İhtimallerden bahsedelim. Çok yüzde olarak çok düşüktür ama mutluysa aldatmaz diyemem. Çünkü bazı adamlarda cinsel olarak bir bağımlılık var. İlgi isteği var. Sürekli başka kadınlarla olma isteği var. Karısının ona ne kadar doğru davranırsa davransın, doğru davranışları, her şeyi dört dörtlük yapması, çok ideal bir kadın olması bile bazen erkekteki davranış bozukluğundan dolayı, bak erkekte sorun var orada. Yani küçük yaşlarından itibaren anneyle travmaları var, anneden alamadığı bir ilgi var. Bunu yüzlerce kadından almaya çalışıyor. Adam WhatsApp grubu kurmuş, <laughs> 50 tane kadına sabah günaydın mesajı atıyor, otomatik mesaj. Ya şimdi insan üşenir ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir kadını idare etmek zor. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Ben anlamıyorum ya.
Doğru.
Nasıl yapıyorsunuz? Ama adam mesai harcıyor. İnan.
Günaydın canımı kopyalıyor.
<laughs> 50 kişi aynı anda mesaj 50 kişiye gidiyor.
Ona da atıyor, ona da atıyor, ötekine de atıyor. Sen de kendini özel zannediyorsun o mesaj sana geldiğinde sabah sabah.
İnanılmaz bir olay. İnanılmaz bir olay. Yani mutluysa aldatmaz diye bir garanti yok. Ama bir şey söyleyeceğim burada. Kadınlarda ben neyi yanlış yapıyorum durumu var. Siz her şeyi doğru yapsanız bile bir erkekte davranış sorunu varsa, yani onun bir terapi alması gerekiyorsa, bir psikoloğa gitmesi gerekiyorsa problemi kendinizde aramayın.
Bir şekilde aldatıyor.
Kadınlar bir kendine ya yemeği diyor doğru yaptım, dolma sardım, şunu yaptım, künefe bile yaptım diyor ya. Ya evde künefe yaptım diyor. Yine de aldattı. Çünkü adamda da evet, evet süpürge olayı.
Biz ona toptan şey diyoruz, saçımı süpürge ettim.
Ama bunun süpürgeyle bilgisi yok. Adamda sorun var. Davranış sorunu var yani. Lütfen üstünüze alınmayın.
O zaman aldatan bir eşe sahipsek biz dönüp önce kendimizi suçluyoruz ya, kendimizi suçlamamamız gerekiyor.
Evet. Hayır. Hayır. Kesinlikle.
Peki estetik ameliyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ah, şimdi bana öyle bir soru sordun ki.
Bir uzman olarak soruyorum.
<laughs> Bu çok hassas bir konu. Estetik ameliyatlı, özellikle dudakta yapılan operasyonlar, işte gerdirmeler, botokslar. Botoks da estetiğe giriyor zannediyorum ki. Bunları ya tabii canım yani aynen öyle.
Botoks küçük şeyler canım, onu katmıyor, onu saymıyoruz.
<laughs> Şimdi bunları çok seven erkekler var. Bir de hiç sevmeyenler var. Yani erkek aleminde burada bir bölüşme var böyle bir. Hiç sevmeyen, yani tamamen doğal bir kadın olsun. Mesela sevgili Türkan Şoray'ı hani çok güzel yapan şuradaki beni. Mesela bak ne kadar onu özel yapan. Mesela dünyaca ünlü aktörlerden Robert De Niro hiçbir zaman için buradaki benini aldırmamıştır. Onu özel yapar. Doğallık bence güzel. Mesela ben ikinci gruba giriyorum.
Ben tamam da
Ben mesela operasyon böyle hoşlanmam.
ay hayatım güzel diyorsun.
Ama erkekler seviyor.
Benim de burada benim olsa aldırmam ama ben burnumun ucunda çıkıyorsa aldırmak istiyorum onu yani, değil mi? Bir gözümün bir yerinde çıkıyorsa aldırmak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? O bile yakışır sana, yemin ediyorum.
Ya da <laughs>
Bak sana o bile. <laughs> Öyledir, öyledir. Aynen öyledir.
Peki, tamam.
Yani doğallıktan yanayım ben. Ben doğallıktan yanayım. Ama erkekler ikiye ayrılıyor burada. Bazıları da özellikle diyor mesela eşine diyor ki dudağını yaptırsana. İşte ne bileyim hani.
Ama tamam iyi söylüyorsun da burada erkek beni engelliyor. Aman saçını boyatma, ama onun cebinden para çıkmasın diye bunu yapıyor. Sonra gidiyor böyle nerede o böyle yapılı kadınlar varsa gidip onlara bakıyor ama.
Ama yapamam.
Yemezler yani. O cebinden para çıkmasın diye bana estetik operasyon yaptırmıyor.
Yemezler onu. Yemiyorlar. Evet efendim.
Kendisi gidiyor, ne kadar böyle estetik yaptırmış kadın varsa gidip ona bakıyor. Yalan mı? Ay nasıl doluyum baksana.
Yemin ediyorum Karadeniz'in dalgaları gibisin şu an, bana doğru böyle bir dalga dalga.
Ha, bir de asıl mesele ne biliyor musun?
<laughs>
Ya şimdi biz kabul edelim. Biz Türk kadınıyız.
Evet.
Hafif etimize budumuza dolgunuz.
Balık etli.
Ve ben şunu da öğrendim, hem de bir doktordan, bir uzmandan öğrendim. Hatta geçenlerde biliyorsunuz Fevzi Hocam gelmişti yayınımıza. Belirli bir yaş sonrası kadınların kilosu çok güzel dedi. Çünkü onları her türlü şeyden koruyor. Mesela düştüğün zaman göbeğindeki yağla barış. Neden biliyor musun? Allah göstermesin, bir kaza geçirirsen, düşersen göbeğindeki yağlar iç organları koruyormuş. Çok mutlu oldum yani bu güzel <laughs> haberleri alınca.
Evet. Evet. Güzel haberler vermiş.
Sizinle de hemen paylaşmak istedim.
Evet.
Mesela işte kalçanda birazcık yağ varsa Allah muhafaza pazara gittin, elinde torbalarla düştün, o yağ seni koruyor. Şimdi belirli bir yaş sonrası kadınlar yağ...
Erkekler için de geçerli mi bunlar?
Ben bilmiyorum, ben kadınları araştırdım hayatım.
Bilmiyorum.
Sen de erkekleri araştır, gel haftaya buraya.
Erkekler de <laughs> ben bilemiyorum. Bir araştırma yapacağım.
Bak şimdi tamam, bu çok güzel.
Hı. Evet.
Ondan sonra kilomuz hep bir var yani. Bir de bize 90-60-90'a dayatmayın. Biz Türk kadınıyız. Belirli bir kilodayız.
Tabii canım.
Şimdi adam arkamdan bağırıyor.
Aa, ne demek ya?
Adamın göbeği bu kadar olmuş. Adam dediğimde kocamdan bahsediyorum. Arkamdan bağırıyor. Büyütmüşsün gene çanağı diye mutfağa giderken. Ya dönüp o adama diyeceksin ki sen ne olacaksın? Ama diyemiyorsun. Kocan ya, seviyorsun. Bu kilo meselesini de konuşalım erkeklerle, olur mu?
Bu tabir çok enteresan. Çanak tabiri <laughs> bir anda beni şaşırttı.
Öyle demiyorlar mı ama?
Beni şaşırttı şu an.
Ay, Türk ailesi değilsin herhalde sen.
Evet efendim. Yapıyor.
Sizde yok galiba böyle şey.
Evet yapılıyor. Yapılıyor. Yapılıyor tabii ki.
Yapılıyor. Diyor ki o hanım gene varil gibi olmuşsun.
Yapılıyor. Sizde bak.
Sen de hemen dönüp böyle yapıyorsun bak.
Hı.
Ay yok ya, o gaz. <laughs> Ama o gaz asla gitmez.
Bu arada sizde yok derken ufak bir anekdot belirteyim mi burada?
Lütfen.
Erkekler arası rekabete dayalı. Buradan sevgili babama selam söylüyorum ama ufak bir sitemim var. Ne zaman birlikte dolaşsak, ayıptır söylemesi, kendisi Alain Delon'a benzer yakışıklı bir adam.
Ya.
Ne zaman dolaşsak bana diyor ki ya sen Nur'da çıkıyorsun ama herkes bana bakıyor diyor. Ya niye eziyorsun bizi kardeşim?
Gerçekten mi?
Erkekler arası rekabet sevgiler.
Babacığını da çok merak ettim valla, Alain Delon falan.
Evet biraz yakışıklıdır biraz.
Peki ne diyeceksin bu kilo meselesine?
Buyurun. Şimdi kesinlikle balık etli derim. Ama bu benim şahsi durumum.
Kızlar.
Yani ben balık etli derim. Çünkü Türkiye'de gerçekten bu vardır. Ama dünyada bir anoreksiyaya kadar giden muazzam böyle bir zayıflık furyası oldu.
Bak hepimiz öyleyiz. Balık et.
Hani bazı mankenlerde de var ya, hatta zayıflıktan rahatsızlanıp hani yataklara düşenler var.
Evet.
Ben bunun bir furya olduğunu düşünüyorum. Sağlıklı beslenmek çok önemli. Yani çok zayıf olacağım diye çabalayanlar. Yalnız bir parantez açayım. Bazı adamlar var ki çok zayıf seviyor.
Evet.
Yani inanılmaz. Şimdi bu çok değişken bir konu. Ama ben o konuda tam bir Türk kafasına sahibim böyle. Yani balık etli bence çok candır.
Peki şeyi de söyleyeyim.
Papatyadır.
Papatya. Herkes papatya.
Papatyadır, papatyadır.
Şeyi de konuşalım değil mi? Mesela evleniyorsun.
Evet.
Adama 3 çocuk 5 çocuk veriyorsun. Saçını süpürge ediyorsun.
Aa, bir bakıyorsun ki senin adam palazlandı. Onun en zor günlerinde sen dişini tırnağını taktın, gerekirse aç kaldın.
Tabii. Tabii. Evet.
Yürüyerek işte gidilmesi gereken yerlere gittin.
Gittim.
Pazardan eli kolu dolu geldin. Buradaki marketten alışveriş yapmadın pahalı diye ta pazara gittin, yürüdün. Adam da biraz palazlandı. Aa, bir bakıyorsun ki adam seni beğenmiyor. Senden daha gençlerle gidip evlenmeye ya da hayatını kurmaya kalkıyor.
Hı hı.
Buna ne diyeceksin?
Burada kadının yapması gereken ne biliyor musun? Hemen bir tavır göstermek. Dikkatin başka yöne kaydığını gördüğü anda bir tavır göstermek. Tavır tartışma, agresiflik değil şu. Hayatım, bak şu görüş çok önemli. Hayatım senin dikkatin artık başka yerlere kayıyor. Benimle otururken başka taraflara baktığını görüyorum. Sende böyle davranışlar yoktu. Bunun özel bir sebebi var mı? Çünkü emin ol. Hani ben de kendine güvenen bir kadınım. Hayatıma seninle devam etmek zorunda değilim. Böyle bir şartım yok. Seni kimse zorla tutmuyor burada. Bak ne kadar doğru bir üslupla hafiften kılıcın ucunu gösteriyorum.
Hı hı.
Hafiften. Şimdi sessiz kalayım bu adam düzelir demeyin. Orada bir tavır koyun. Varlığınızı hep hissettirin oradaki varlığınızı.
Göster kılıcın ucunu.
Şimdi bazen kılıcın <laughs> himen böyle bir şey yani. Ama şöyle bir durum var. Bazen kadın bu üslubu öyle bir yapıyor ki ne bakıyorsun başkası çantayla vuruyor mesela adamın kafasına. Ya şimdi
Ama şimdi bak öyle diyorsun da yani bak. Şimdi sen kocanla birlikte yolda yürüyorsun.
evet buyurun.
Oradan bir kadın geçiyor. Kadın o kadar zarif ve o kadar güzel ki. Bir bakıyorsun kadının bacak boyuna senin boyun kadar.
Aa, hayda. Bu arada kadınlar daha çok bakıyor.
Kadının bacak boyu senin boyun kadar. Bir bakıyorsun kocan da ona bakıyor. Peki girer girmez mesela bana kıyafetini sordu. Aslında bana değil, size sordu.
Evet.
Dedi ki nasıl buluyorsunuz beni dedi.
Evet. Evet. Genelde beğenilmedi.
Hani
Ben anladım surat ifadelerinden.
niye? Ay, ay, ay.
<laughs> Yok şaka yapıyorum.
Sence beğenildi mi beğenilmedi mi?
Beğenildi, beğenildi, beğenildi. Bu renkler, bu renkler, bu renkler.
Ekran başında lütfen yazın. Şimdi direkt mesela biz kadınlar da çok, biz kadınlar için de giyim tarzı çok önemlidir. Mesela bir şey giyeriz, deriz ki hayatım nasıl olmuşum? Mesela koca biraz ilgiliyse o hayatım çok güzel olmuşsun.
Evet, evet, evet.
İlgisizse güzel işte ne var güzel her zamanki gibi falan böyle hani saçını kestirirsin adam fark etmez.
Yani.
Şimdi şunu da bilmek isterim.
Hı hı.
Mesela erkekler özellikle hangi tarz giyimlerde kadını daha çekici, daha güzel, daha seksi buluyor?
Evet efendim. Evet efendim. Çok önemli bir konudan bahsetmemi ister misin bununla ilgili?
İsterim.
Erkeklerin yaptığı çok büyük bir hata var. Bak kadınları çok kırıyorlar bu konuda.
Nedir o?
Şimdi sen söyleyince aklıma geldi. Onu hemen bir araya sıkıştırayım. Şimdi bir kadında bir şey beğenmediğimiz zaman biz bize konuşuyoruz bu arada erkeklerle. Lütfen araya girmeyelim. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Erkekler bir şey beğenmediği zaman eşinden, hani bir rengi veya bir kıyafeti beğenmediği zaman yanlış bir yol izliyorlar. Diyorlar ki ya bu sende oldu mu şimdi falan. Yanlış. Çünkü kadın beyninin anlamadığını gösterir. Şöyle söylemeniz lazım. Bak.
Geçen gün bir şey giymiştin ya, işte o tam senin kıyafetin hayat. Bu da güzel, bu da güzel. Yani biraz işin içinde yalan olacak, yapacak bir şey yok. Bu da hoş ama geçen gün hani bir şey giymiştin ya, o tam senlik. O tam seni özetleyen bir kıyafet dediğiniz zaman kadınlara çok daha doğru bir yolla onu istediğiniz tarz bir kıyafete doğru yönlendirmiş olursunuz. Bir kadına şu denir mi beğenmesen bile, ya bu olmuş bu sende denmez. Çünkü bitti. 3 hafta yemek yiyemezsin zaten evde. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, imkansız. Ama dediğin zaman ya bak çok güzelsin ama geçen günkü kıyafetin tam seni özetliyordu dediğin zaman işte üslup. Yani her zaman doğru üslupla konuşmak. Şimdi diğer soruya geçeyim. <laughs> Şimdi diğer soru, biraz tüyo vereyim de adamlara. Çünkü bana diyorlar ki bize niye hiçbir şey söylemiyorsun? Onun için erkeklere tüyo vereyim biraz.
Ver. Parasız aşkın tadı olur mu? Diğer soru.
Dur, kıyafet konusu vardı. Diğer soru şey yapayım. Hangi tip kıyafetler?
Diğer soru bu soru ekranda işte.
Ha, hangi tip kıyafetler?
Erkeğin kadınlarda etkilendiği kıyafet.
Hı. Yanlış bir bilgi var.
Fatih, diğer soruyu getirin.
Yanlış bir bilgi var. Hemen bunu söyleyeyim. Sanki seksi olmak, çekici olmak açık saçık giyinmek gibi. Hiç alakası yok. Bakın, hiç alakası yok. Size yakışan renkleri üstünüzde taşıyabildiğiniz zaman, kadınlara sesleniyorum. Ve özellikle en seksi konu kıyafetten ziyade bakıştır. Bir erkeği en çok etkileyen <laughs> bakışlardır. Bak, bakış çok önemlidir.
Şöyle derin bakacaksın.
Kıyafetinize aynen öyle. Bak, açısı var.
Bak.
Formülü vereyim mi? Ben bu programda her şeyi veriyorum, bütün formülü.
Versene. Versene ne olur.
15 derecelik açı var bakın.
Bir seksi yap bak.
Ben tabii kadın gibi bakamam da.
Ama kasketinden göremiyorum.
Ya <laughs> sen bugün benden çok şey bekliyorsun, benden müthiş.
<laughs> Bak bir daha bir daha yapar mısın?
Ya bakın şu açıyla baktığınız zaman, şu açı ve hafif bir gülümseme olduğu zaman, hafif bak, hafif.
Seksi mi oluyor böyle?
Dünya tarihine geçmiş Nur, bak ciddiyim.
Dur ben de seksi bakmaya çalışıyorum.
Dünya tarihine. Sen yere bakıyorsun. Yere bak, 15 derecelik açıyla karşıya bakacaksın. <laughs>
<laughs> Ay hiç seksi olmuyorum.
Dünya tarihine geçmiş bütün kadınlar, Marilyn Monroe, Sophia Loren, efendim Audrey Hepburn, hepsinin böyle bakışları vardır bakın. Erkek için çok etkileyicidir bu.
Allah aşkına bu bakışı kim yapabilir aramızdan? Var mı yapacak?
Ya sanatınızı konuşturun hanımlar.
Bir dakika, birisini alacağım buraya.
<laughs>
15 derecelik açıyla seksi bakabilen kim var aramızda, buraya davet ediyorum.
Ya.
Hiç kimse yok mu Allah aşkına?
<laughs> Bizi karıştırma.
Ha bir kişi.
<laughs> Emine sen gel Emine.
Bir kişi yok mu?
<laughs>
Ha? Bana diyor ki hayır bana diyor ki siz bakın Nur Hanım diyor.
Ayten'i alırım. Ayten'i alırım.
Bak baktım işte yani böyle yere bakacaksın.
Yere bakma, şu hafif kafanı kaldırıp şu şekilde bakacaksın bak kameraya doğru.
<laughs>
Şimdi bakın, bakış çok önemli kıyafetten ziyade.
Hakikaten önemli mi bu kadar?
Erkekler için açık saçık giyim, onlar sırtlanlar, onları geçin. Kesinlikle doğru değil. Sırtlan erkekle işiniz yok sizin. Bakışlar kıyafetinizi taşımak ve çok fazla gösterişli olmamak. Bak çok, aynen öyle, sana yakışan şey çok gösteriş kesinlikle hoş bir şey değil.
Sade. Kız bilezikleri buradan buraya takıyorsunuz.
Şuraya. Buraya kadar bilezik. Aynen öyle. Ana konu bu. Ana konu bu.
<laughs> Ana konu bu.
Evet.
Peki.
Kırmızı çok önemlidir bakın. Kırmızıyı erkekler çok sever.
Boğa gibi düşünün. Yani erkek kırmızıyı gördüğü zaman kesinlikle erkek ilkel beynine sinyal gidiyor.
Ay artık hep kırmızı giyeceğiz o zaman. Özellikle yeni tanışmalarda falan bak unutmuyorsunuz bunu.
Evet, kırmızı etkili, kırmızı etkili.
15 derecelik bakış açısıyla kırmızı kıyafet giyiyorsun.
Hiç değişmez. Aynen öyle.
Ondan sonra böyle seksi seksi bak tavladık mı adamı yani, bu mu?
Tamam, adam burada bak. Adam burada, tamam, avucunda. Adam burada. Bu iş bitti.
Peki şimdi hep derler ya, eskiden derlermiş tabii ki. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Artık öyle bir şey yok. Hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun.
İyi günler.
Çok teşekkürler. Dinliyoruz sizi.
Merhabalar, buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben lafı çok uzatmayacağım. Bizim halimiz, vaktimiz, durumumuz çok iyi.
Estağfurullah. Hı.
İstediğim her şeyi alıyor eşim. Ya her yere gidiyoruz ama gittiğime bin pişman ediyor beni. Yani kadın, kız ne varsa Allah <laughs> verdiyse.
Niye?
Yani bakıyor, arkamdan geliyor, ne bileyim güzele bakmak sevap deyip bakıyor yani. Arkamdan resmen bir yere gittiğimiz zaman saklambaç oynuyoruz. Böyle durup ben artık ruh hastası oldum.
Estağfurullah.
Senelerdir bıktım. Dolayısıyla en son turları seviyoruz biz.
Hı.
Hı.
Turdan geldik. Kavga dövüş yani ne zaman nereye gitsek kavga ediyoruz. Bunun çıkar yol bulamıyorum ben. Dolayısıyla en son dedim ki
Saklambaç oynuyoruz dediniz ya. Yani siz onu gizliden takip mi ediyorsunuz?
Ya saklambaçı, evet.
Ne oluyor?
göz hapsine alıyorum ister istemez yani hep aynı şeyler senelerdir yani 20-25 senedir aynı şeyler. Ne zaman nereye dışarıya çıksam beraber burnumdan geliyor. Hep kadına bakıyor, evet.
Hep kadınlara bakıyor, etrafındaki kadınlara.
Hep kadınlara bakıyor,
Bunun
Peki
bakıyor. Yani böyle ön plana çıkmak istiyor. Lafı sözü de güzel, sohbeti de güzel. Kendini ön plana çıkarıyor, onu biliyorum ama
şimdi bakıyor ama hani öyle bir bakıyor mu, yoksa adam hem bakıp hem aldatıyor mu?
yok, aldatma yok. Yani bugüne kadar hani yakalamadım, görmedim.
Kuru kuru bakıyor öyle.
Öyle bir şey yok. Çok güzel anlaşıyoruz normalde, evde çok iyiyiz ama en son
Peki başka bir kadına bakması sizde nasıl bir duygu yaratıyor?
ya sinirlerim bozuluyor. Çok sinirlerim bozuluyor. Yani kendimi aptal gibi hissediyorum. Ben çirkin bir kadın değilim sonuçta.
Kendimize yetersizlik duygusu oluşturuyor değil mi? Acaba ben...
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Ya çok affedersiniz onun yanı.
Peki bunu ona söylediniz mi? Anlattınız mı bu duygularınızı?
bir dakika. Onun yaptığı ne?
Kesinlikle tabii ki senelerdir bu yüzden hep şey kavgalarımız. Onun yanında böyle süs köpeği gibiyim, çok affedersiniz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Yani öyle hissediyorum kendimi açıkçası.
Bir şey sorabilir miyim size? Bir şey sorabilir miyim? Eşinizin annesiyle ilişkisi nasıl? Annesiyle ilişkisi?
Annesi babası hayatta değil.
Hayatta değiller, anladım.
Bir şey ben şunu sormak istiyorum, öğrenmek istiyorum.
Hı. Hı.
Ben artık dedim ki
Hı.
Evet.
Düştü mü yayından?
Ben artık dedim ki seninle tatile gitmeyeceğim. Zaten ben de seninle tatile gitmeyeceğim dedi bana.
Hı.
Tamam o zaman ama geçen defa yapamadık. Bu sefer bana bir sürü şeyler, laflar söylüyor. Zaten senin yediğin içtiğin haram. İşte seni götürüyorum, yüzüne gözüne dursun, ben daha sana ne yapayım falan. Götürmek iş değil ki. Orada benimle yani ilgi görmüyorum ben. Hani böyle gerçekten süs köpeği gibiyim yanında. Dolayısıyla ben artık hakikaten kafamda bitirdim diyemem de kafamda şunu belirledim. Ben artık onunla tatile gitmesem,
Hı.
turlara çıkmasam bunun sonucu ne olur?
Yanlış karar. Yanlış karar. Yanlış karar.
Yanlış mı?
Yanlış karar.
Çok iyi dinleyin ne olur.
Sizin eşinize soracağınız bir soru var. Diyeceksiniz ki benim ilgim sana neden yetmiyor? Bak ben sana ilgi gösteriyorum. Niye etraftan ilgi istiyorsun sen? Ya tam olarak istediğin ne? Hangi duygu? Çünkü aldatmaya gitmiyor diyorsunuz. Adam sahne ışıklarının üstünde istiyor. Ben öyle anladım. İlgi istiyor adam aslında.
Evet evet.
Yani ilgi, benim ilgim sana neden yetmiyor diye sordunuz mu hiç?
Sen benim günahımı alıyorsun. Ben asla böyle bir şey yapmıyorum.
Hı, ben sadece bakıyorum diyor.
Yanlış anlıyorsun beni diyor.
Peki acaba siz gerçekten çok kıskanç olabilir misiniz? Yani adam kafasını çeviriyor, onu başka bir kadına bakıyor gibi algılıyor olabilir misiniz?
Yok, bakıyor Nur Hanım, bakıyor.
Hı. Yorum yapıyor mu baktığı zaman, bir şey söylüyor mu?
Yok, hayır, hayır, hayır.
Sadece bakıyor. Anladım. Anladım, anladım.
Bir de yorum yapsın.
Yani bakıyor diyorum ya, saklambaç oynuyoruz resmen. Yani arkamdan geliyor. Ben göz göze geldiğim zaman gözünü çeviriyor, kafasını çeviriyor. Yani bakmıyorum gibilerden.
Siz 22
Ha, o adam.
Bu bizde çok büyük bir problem aramızda.
yıldır her gittiğiniz gezmede, her gittiğiniz böyle tatil yerinde adamı böyle takip ediyorsunuz, öyle mi?
Aynen,
Ben
Baktı mı bakmadı mı?
aynen erkekler ruh hastası oldum.
naçizane, estağfurullah, naçizane size kısa yoldan şunu söyleyeceğim.
Aynen.
Anlattıklarınıza göre konuşuyorum. Sizin verdiğiniz bilgiler şu an benim rehberim. Çünkü detaylara giremiyoruz. Yani birebir konuşma şansımız yok. Bu sebeple boşanmayın. Bak, bu sebeple boşanmayın. Çünkü diyorsunuz ki bu bir yere gitmiyor. Bu adamın böyle bir huyu var. Kötü bir huy. Katılıyorum. Ama bu sebeple boşanmayın. Çünkü telefona girdiğiniz anda şunu dediniz. Biz de her şey halimiz vaktimiz yerinde, iyi anlaşıyoruz, çok şükür dediniz ama böyle bir huyu var.
Çok şükür.
İnsanlarda bazı gerçekten huylar vardır. Yapacağınız şey bir aile terapistine gidip bu adam neden acaba ilgi istiyor, bunu çözümlemek. Yani onun çözümlemesi lazım. Ben niye sürekli ilgi istiyorum diye. Ama bu bir yere gitmiyorsa, bir diyalog, bir aldatma, bir başka biriyle bir herhangi bir sosyalleşme durumu yoksa bu sebeple boşanmayın derim.
Belki çok kısa bir terapiyle
Çok kısa bir terapiyle bak, orada bir ihtiyaç var adamın.
adam...
Çocukluğuna kadar gidebilir o anne ilişkisine kadar. Bir ilgi isteği var.
Ey Allah'ım yarabbim.
Ya kadınlar bana ilgi göster. O onun psikolojik eksikliği. Onu çözerler. Orada bir sıkıntı yok. Ama bundan dolayı boşanılmaz.
22 yıldır da çok zor değil mi? Adamla saklambaç oynuyorsun hep.
Evet. Evet, evet, evet.
Baktı mı bakmadı mı? Kime baktı? Yan baktı, kenar baktı.
Bununla ilgili bir tabir var Nur. Göz çapkınıyım diyor bazı <laughs> adamlar. Öyle bir tabir var. Ben de geçen gün duydum. Göz çapkınıyım diyormuş adam. Ya ben <laughs> göz çapkınıyım ne demek?
Oyarım onunla gözünü. <laughs> Bağla diğer telefonu.
<laughs> Ben anlamadım nasıl bir şey.
Fatih gelsin diğer telefonu.
Enteresan bir tabir yani, göz çapkını. Yani.
Hep bunu konuşuyoruz yine programda. Hep dile getirdiğimiz bir konu. Ya bu kaynanalarla gelinler neyi paylaşamıyorlar ve neden anlaşamıyoruz?
Aa.
Neden hep gelinlerle kaynanalar arasında böyle bitmeyen, yani şey gibi ya, hani yıllardan beri süren bir savaş gibi.
Yılan hikayesi.
Neyi çözemiyoruz? Neyi paylaşamıyoruz?
Nurviral, dünyanın hiçbir <laughs> ülkesinde gelin kaynana programı yok.
<laughs> Nur Viral.
Bak özellikle araştırdım. Yok. Sadece Türkiye'de var.
Burası Türkiye şekerim. Var, var şimdi ne yapalım? Biz başka ülkeler için konuşmuyoruz.
Ama neden? Ama sosyolojik olarak neden? Çünkü şimdi erkek çocuklarda ben şu durumla çok karşılaşıyorum. Kadınların çok dertli olduğu bir konu. Ana kuzusu erkekler. Ana kuzusu erkek ne demek? 40 yaşında hala annesinden anne ne çeşit bir ceket alayım, ayakkabımı nereden alayım diye annesine danışan adam kendi ayakları üzerinde duramıyor. Annesi de bu adamın, bu adam üzerinde bir iktidar elde etmiş. Yani kadının da hayattaki amacı çocuğu her şekilde yönlendirmek. Başka bir uğraşı yok. Kadının başka bir işi gücü yok mesela. Annelere saygımız sonsuz ama ana kuzusu erkek eşiyle ilişkiyi sağlıklı kuramıyor. Çünkü iki kadının arasında kalıyor. Şimdi eşi bir taraftan çekiyor, annesi bir taraftan çekiyor. Bu büyük bir problem. Sosyolojik olarak da büyük bir problem. Boşanma sebeplerinin önde gelen sebeplerden bir tanesidir bak ana kuzusu erkek.
Adil ama öyle diyorsun ama şimdi ben de şimdi anneyim.
Buyurun. Evet.
Benim erkek çocuğum olsa düşünüyorum.
Evet.
Ya sağım solum önüm arkam bir tane erkek evladım.
Evet.
Ona özeniyorum. Ne bileyim her şeyle her detayıyla yakından ilgileniyorum. E ben anneyim ya, anayım ben.
Hı hı.
Ana kötü bir şey mi yapıyorum?
Estağfurullah. Her gün oğlunun evli olduğunu düşünelim oğlun. Her gün evine gider misin?
Özlerim oğlumu ya, bilmem ki.
Her gün evine gider misin? Her gün eve gider misin? Her gün ya bu yemeği niye böyle yaptınız? Bu televizyon, kızım bu televizyonu niye buraya koydunuz diye karışır mısın?
Ha ama bu şey, bu yok, bu çok ileri bir şey.
Hayır karışır mısın? Ha, var ama bunu yapanlar. Siz niye perdeleri bu renk aldınız kızım? Değiştirin perdeleri diyor mesela. Ya bırak artık orada o iki çocuk kendi aralarında evlerini bir düzenlesinler, halletsinler ya.
Ha. Ama bunun tam tersi de oluyor. Kayınvalide o kadar iyi ki yemeklerini yapıyor, götürüyor, buzdolabına koyuyor, torununa bakıyor, evinin işini görüyor.
Aa, ellerinden öperim. Ellerinden öperim.
Ama kadın bir türlü geline yaranamıyor, o cadı geline.
Evet. Tabii. Ben bununla ilgili bir dernek kurdum.
Yaranamıyor yani.
Yaranamayanlar. Bak biliyor, beni takip edenler biliyor.
<laughs> Sende de her şey var.
Yaranamayanlar. Binlerce, binlerce üyemiz var. Yaranamayanlar çok iyi biliyor. Böyle derneğimiz var bizim yani. Maalesef yaranamıyor.
İyi peki.
Buyurun.
Ne yapacağız peki? Nasıl çözeceğiz meseleyi?
Bak burada çok önemli bir şey var. Evlilikten önce bunu çözersen çözersin. Yani evlilikten önce ilişki aşamasında gördü.
Sonrası olmuyor değil mi?
Mesela kızları, genç kızlara sesleniyorum. Çocuğun her lafında sürekli annesinden izin aldığını gördünüz. Anne sizin yanınızda 121 bin defa arıyor. Oğlum çıktınız mı? Ne içtiniz? Kız ne içti? Kız şekerli mi içti, kahveyi şekersiz mi içti? Anne sürekli soruyor. O zaman diyeceksiniz ki evlilikte de böyle olacak mı? Ya bize dair bir hayatımız olacak mı? Yoksa annen hani her konuda açık konuşun burada. Çünkü çocuk zaten oradan hani lastik patlar. Der ki ya ben yapacağım bir şey yok, annem böyle. O zaman kızlara sesleniyorum. Bunu idare edebilecekseniz evlenin. Şöyle düşünen kızlar var ya, evlenince bu değişir.
Birbirimizi bak kandırmayalım lütfen.
Kandırmayalım.
Değişmiyor yani. Hiçbir şey değişmez.
Vallahi kimse değişmiyor.
Hiçbir şey değişmez.
Çocuk olsun değişir.
Değişmez.
Asla değişmiyor.
Değişmez. İlişkide görürsünüz zaten sinyalleri. Kabullenmesi lazım bunu yani.
Şimdi diyorum ki seyircilerimizle buluşalım.
Buyurun. Ben hazırım.
Derdiniz neyse derdimizdir.
Ben hazırım.
0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaramız. Hiç stüdyoya gelenlerin derdi yok. Bak buradakiler mutlu. <laughs> Hiç onların derdi yok. Öyle izliyorlar. Ama biz konuşurken de kafalarından şuradan baloncuk çıkıyor. Aa bak beni anlatıyor.
<laughs> Değil mi?
Bu benim gelin, benim oğlan.
Ben onu görüyorum. Onu görüyorum burada.
Siz de sorun lütfen. Şimdi ilk telefonumu alıyorum.
Lütfen buyurun.
Instagram Nur Viral, YouTube Hayatta Her Şey Var kanalımızda unutmuyorsunuz. Bir tıkla abone oluyoruz. İlk telefonumuzu alalım. Seyircilerimiz bu programda isim vermiyorlar. İsteyen verebilir tabii ki. İsim vermiyorlar. Şehir söylemiyorlar. Sadece dertlerini anlatıyorlar bize. Hoş geldiniz. Alo.
Alo, iyi günler.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Nur Hanım, ben hocamıza bir şeyler danışmak istiyordum.
Buyurun.
Hemen hemen danışın. Alalım sorunuzu.
İyi günler hocam.
Merhabalar, merhabalar. Buyurun.
Merhabalar. Ben 24 senelik evliyim.
Hı hı.
Eşimle bazı sorunlarım var.
Ne gibi? Ne sorunuz var?
Ya eşimin beni aldattığını yani birebir fark ettim.
Yakaladınız.
Buldum yani.
Oo. Nasıl fark ettiniz?
Ya önce 3-4 senedir şeyindeydim, farkındaydım ama bir şey ispatlayamıyordum. Ve şu anda ispatladım.
Tamam, bize biraz onları anlatır mısınız? Nasıl farkındaydınız? Nasıl sonra kendinize ispat ettiniz?
Eşim sürekli telefonla ilgileniyordu. Sürekli telefon yani benden saklıyordu.
Az önce konuştuğumuz gibi.
Telefonunu hiçbir zaman ortalığa koymuyordu.
Konuştuğumuz konu.
Hı hı.
Ya ben de şüpheleniyordum ister istemez. Hani ben de bir şekilde onu buluyordum ama telefonun şifresini falan hep çözüyordum.
Tamam. Hı hı.
Yalnız bir türlü ispatlayamıyordum.
Ama şimdi ispatladınız mı?
Evet, şu an ispatladım.
Kimle aldatıyormuş sizi?
Yakın bir akrabasıyla.
Aa. Nasıl ispatladınız peki bunu?
Onu ben ispatlamam çok kolay oldu. Yani dinleyerek ispatladım ben onu telefon sesini.
Nasıl yani? Nasıl? Anlatın bize lütfen.
Mesajlarıyla, telefonu ses kaydıyla falan duydum. Ve kim olduğunu o kadar şok geçirdim ki yani o kişinin de onu yaptığını.
Peki bu bahsettiğiniz kişi
Ben o insanla sohbet ediyordum. Onu yani karşıdaki bayanla ben sohbet ediyordum. Ben ona sıkıntılarımı anlatıyordum.
ay ay
O da bir şekilde eşimle arayı bulmuş.
ay gözü çıksın değil mi? Yani göz koyanın gözü çıksın böyle. Bir de sizinle arkadaşlık yapıyor o kadın değil mi? Evinize girip çıkıyor.
Evet.
Çayınızı çorbanızı içiyor.
Evet. Evet.
Bir de oturup senin derdini dinliyor.
Evet.
Allah kahretsin böyle insanları ya.
Ya şimdi yani o şüphe artık üzerimde, atamıyorum. Eşim hala konuşuyor gibi geliyor bana.
Onunla.
Evet.
Peki bunu ispat ettiğinizde hem kendinize hem de eşinize söylediğinizde eşinizin tepkisi ne oldu?
Kendisi de eşim ispatlayamayacağımı zannetti ama ispatladığım için hiçbir tepkisi olmadı.
Ya hiçbir şey söylemedi mi mesela, ne bileyim yaptım bir hata. Çok özür dilerim. Ne bileyim bir şey demedi mi hiç?
Hayır, hayır. Hayır, özür falan dilemedi. Hiçbir şey demedi.
Ne oldu? O konu öyle kaldı mı?
Hiçbir şey demedi.
Siz ispat ettiğinizde kaldınız.
Ben ispat ettiğimle kaldım. O da o şekilde devam ediyor. Yani şu anda da hani eş, karı koca şeyimiz yok.
Kaç yıldan beri yok yani bu durum?
4-5 aydır.
Evet.
Yeni bir olay.
Peki şimdi siz bir şekilde hem kendinize hem eşinize bu durumu ispatladınız.
Evet.
Kocanız ispatlamanızdan hiç çekinmiyor. Maşallah çok da rahat anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki siz burada ne yapmanız gerekiyor?
Çekinmedi. Çekinmedi.
Şimdi
Yani sadece o bana söylediği kelime şu. Çünkü onu sen beni ona gittin diyor.
Hmm.
Ben hani bir arkadaş olarak sıkıntılarımı paylaştığım insan. Yani ben eşimi ona paylaştığım için bu da onu yapmak zorunda kalmış eşimde.
utanmaz, arlanmaz, ahlaksız deseydin yani. Ben mi seni akrabamıza ittim yani? Terbiyesiz.
Yani ben yabancı olur gibisini düşünüyordum ama o da en yakın çıktı. Kabullenemiyorum yani. Ben şu anda kesinlikle kabullenemiyorum.
Ya insan hiçbir türlü hiçbir şeyi kabul edemez. Ama yani bunu senin yakının biri olması, evine girip çıkması bu daha yani insanın kanını donduruyor ya.
Tabii.
Kime güveneceğiz artık biz?
Evet.
Kime sırtımızı yaslayacağız? Evimize girip çıkan, yani çayımızı çorbamızı içen, ailemizin içindeki bir insan bize bunu yapıyorsa
Gerçekten öyle. Yani şu an hiç kimseye karşı bir güvenim kalmadı.
çok haklısınız.
Kimseye.
Haklısınız. Peki bir soralım bakalım uzmana. Bu durumda aslında benim anladığım kadarıyla siz hiçbir tepki koymamışsınız zaten. Sadece olayı ispat edip orada kalmışsınız değil mi?
Boşanmak da istemiyor sanırım.
Kaldım.
Hiçbir adım atmamışsınız.
Kaldım.
Yani ne bileyim mahkeme açmamışsınız.
Atmadım.
Onu...
Yok, hiçbir şey yapmadım.
Ha. Ne yapsın Adil?
Hiçbir şey.
Doğru olan ne?
Şimdi hanımefendi zaten anlatım tarzından da hissettiğim kadarıyla zaten boşanmak istemiyor. Boşanmak gibi tavrı yok. Burada yapacağı şey eşine burada adam yanlış yapmış, büyük hata. Ama eğer boşanmak istemiyorsa eşine sahip çıkıp o kadını uzaklaştırması lazım. Bir daha eve sokmayacak, bir daha aralarında iletişim olmayacak hiçbir şekilde. Çünkü 25 yıllık evlilikte galiba bu ilk aldatma vakası, böyle bir durum var.
Adil nasıl eşine sahip çıksın?
Ama boşanmak istemiyor.
Yani ne yapsın da çıksın? Onu söyle o zaman bize.
Boşanmak istemiyor. Onların arasında hiçbir iletişim olmaması lazım kadınla adamın arasında.
Bunu kadıncağız nasıl sağlasın onu?
Görüştürmemesi gerekiyor. Eşine diyecek ki eğer tekrar onunla görüştüğünü duyarsam ben kesinlikle boşanmak istiyorum.
Tamam bak.
Sadece bu şartla seninle devam ederim. Eğer ilişkiniz devam edecekse, diyalog devam edecekse ben boşanmak istiyorum. Yani resti çekmesi lazım zaten. Anlatabiliyor muyum?
Çünkü bu da çocuk değil ki otur buradan dışarı çıkmayacaksın, bir daha onunla görüşmeyeceksin diyeceğiz.
Yani kendi kuralını koyacak orada. Bu şartı koyarak devam edebilir. Ama direkt boşanmak istiyorsa zaten burada yapacağı şey buysa evi terk edip gitmesi lazım ki adam biraz kaybetme korkusu yaşasın.
Ya ben de çok, yani beni yanlış anlama ama sanki kadınların evi terk etme konusunda ben senin gibi düşünmüyorum yani.
Kaybetme korkusu. Buyurun. Adamın gitmesi lazım aslında. Adamın gitmesi lazım.
Kadın evin kadının kalesi evidir.
Doğru.
Kadın niye evi terk edip gidiyor? Bir de adama oh rahat rahat evi bırakıyorsun her şeyi.
Adamın gitmesi lazım. Bazı adamlar gitmiyor ama. Bazı adamlar gitmiyor. Diyor ki benim gidecek bir yerim yok, gitmiyorum diyor. Kadın mesela annesinin evine gidebiliyor, onu demek istedim. Hani çok karşılaştığım için.
Yani neticede bu işi yoluna sokabilmesi için mutlaka ve mutlaka kocasına karşı bir tavır göstermesi gerekiyor.
Göstermesi lazım tabii ki.
Yani gidebileceğini, onu kaybedeceğini hissettirmesi gerekiyor.
Ben bir şey burada hissettim. Bu olayda bir şey hissettim. O diğer kadın, dışarıdaki o diğer yakın olan, akraba olan kadın özellikle bu aile birliğini bozmak istiyor gibi hissettim ben.
Hı.
Şimdi bazen böyle durumlar oluyor. Erkeği masum yapmaz bu. Erkeği aldatmamış bir adam yapmaz. Erkek suçlu burada.
Tabii %100.
Bunu açıkça söyleyeyim. Ama bazen dışarıdan çok kaynaklı olabiliyor bak. Dışarıdan birisi girip aile birliğini bozmaya çalışabiliyor. Bu durumda özellikle de dışarılarda böyle gezip çapkınlık yapmayan bir adamsa kocasını cezalandırıp yani kendi şartını ortaya koyup bak boşanırım deyip devam etmek gerekiyor. Yalnız diğer kadınla ilişkinizi tamamen bitirin. Evinize sokmayın onu bir daha sakın.
Tabii canım, aman derler ya şeytan görsün yüzünü diye.
Yani o ilişki riskli, yani riskli bir ilişki o.
Alo.